Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz kanalı kurduğumdan beri sizler yaşıyormuşçasına birçok video çektim. Kendi deneyimlerimi siz o araçları kullanıyormuş gibi hep değerlendirmeye çalıştım. Ama bu videoda bunu bizzat kendinizin ve ücretsiz şekilde yapabileceğiniz bir organizasyondan bahsetmek istiyorum. Eğer abone değilseniz abone olup bildirimleri de açıp videoları beğenip paylaşırsanız algoritma gereği bu videoların birçok insanın önüne ulaşmasına destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. TEAD yani Türkiye Elektrikli ve Hibrit Araçlar Derneği'nin 5.sini düzenlediği elektrikli sürüş haftasından bahsedeceğim sizlere. İstanbul'daysanız veya İstanbul'a yakın bir lokasyondaysanız Tuzla'da Otodrom pistinde bu organizasyon düzenlenecek. 14 Eylül ve 15 Eylül'de bu organizasyona katılabilirsiniz ve katılım ücretsiz. Etkinlik alanına gittiğinizde kayıt yaptırabiliyorsunuz veya elektriklisürüşhaftası.com sitesinden de yine kayıt oluşturabilirsiniz. Bu etkinliğin güzelliği nedir? Bayi bayi gezerek elektrikli arabalara eğer ilginiz varsa veya hibrit araçlara test sürüşü yapmaktansa bu etkinliğe katılım gösteren markaların araçlarını otodrom pistinde deneyimleme şansınız olacak. Ben size kısaca katılan markalardan da bilgi vereyim. BMW, Ford, Honda, Kia, Maxus, Mini, MG, Opel, Renault, Suzuki gibi otomobil markalarının yanı sıra Kymco, Piaggio, Vespa, Silence gibi motosiklet markalarını da bu etkinlikte bulabileceksiniz ve deneyimleyebileceksiniz. Güzelliği sadece bununla da sınırlı değil. Bu konulara ilginiz varsa ama hala karar aşamasındaysanız, en önemlisi örnek veriyorum şarj konusunda kafanızda soru işaretleri varsa bununla ilgili de markalar destek verdiği için şarj istasyonları nasıl kullanılır, teknoloji son durum nerede, nerelere gidiyor, bunları da bizzat yetkililerle konuşarak öğrenebilirsiniz. Bununla da kalmıyor. Lixhium uygulaması örnek veriyorum. Ben çok severek kullanırım. Hep de bunu anlatırım. Yol planlamalarımızda ve şarj istasyonlarının nerede olduğunu görebildiğimiz, ayrıca son güncellemeyle de bir sanal cüzdan olarak kullanabildiğimiz uygulama. Onun da kurucusu Berke çok yüksek ihtimal orada olacak. Çünkü kendileri de bu etkinliğe katılım gösteriyorlar. Eğer uygulama ile ilgili merak ettikleriniz, geliştirilmesini düşündüğünüz yanları varsa, eksik gördüğünüz yanları varsa bunları da Lixhium'un standında belki Berke ile belki Lixhium'un diğer yetkilileriyle paylaşarak fikir alışverişinde de bulunabileceğinizi söyleyebilirim. Tabii ki hep bahsettiğim elektrikli araçlar topluluğu WhatsApp grubu var biliyorsunuz. Hem Tüm elektrikli araç sahiplerini bir araya getiriyorlar. Ayrıca alt WhatsApp gruplarında da marka marka, model model WhatsApp grupları oluşturarak araç sahiplerinin birbirleriyle bilgi alışverişinde bulunabilmelerini sağlıyorlar. Çok da yararlı olduğunu hep anlatıyorum. Örnek veriyorum. mg4 grubu, bilmediğimiz birçok bilgiyi hem oradan öğreniyoruz hem de bilmeyenlere hızlıca aktarabiliyoruz. Kendilerinde bir stand olacak. Eğer sadece marka yetkilileri değil, direkt kullanıcıların deneyimini öğrenmek isterseniz de elektrikli araçlar topluluğunun standına da uğrayabilir. Gerçek kullanıcı deneyimlerini de dinleyebilirsiniz. Bu etkinlikte birçok insanla tanışma imkanınız olacaktır eminim ki. Özellikle TEAD kurucusu ve başkanı Berkan Bey ile tanışmanızı öneririm. Uzun yıllardır bu organizasyonları yapıp bu teknolojinin de nereye gideceğiyle ilgili çok dolu bir insan olduğunu biliyorum. Kendisiyle de tanışma fırsatınız olursa sizler için değerli olacaktır. Ayrıca açıklama kısmında tabii bütün bu bahsettiğim grupların, sayfaların linklerini paylaşacağım. Elektrikli Sürüş Haftası enlerini arıyor adlı bir anket linki de paylaşacağım. Bu anketin sonucu da etkinlik alanında açıklanmış olacak ve paylaşılacak. Bu anketi de doldurmanızı, siz de elektrikli araç dünyasındaki enlerin seçimine katkıda bulunmanızı isterim. Etkinlik cumartesi günü yani 14 Eylül'de saat öğlen 12'de başlayacak, akşam 18 saatine kadar devam edecek. Pazar günü de sabah 10'dan akşam üzeri 18.00 saatine kadar devam ederek neredeyse tüm gün bu etkinliğe katılma imkanı sizlere sunulmuş olacak. Biliyorsunuz sizlere bu kanaldan en son gelişmeleri hep aktarmaya çalışıyorum. Bunları kaçırmamak, canlı yayınlara da katılım göstermek için abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoları da beğenip paylaşırsanız bu tarz haberler ilgisi olan birçok kişinin karşısına daha kolay şekilde ulaşabilir. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.